Kazandığınız zaman görmeniz lazım. Örneğin Alanya maçında kupa maçını tabii ki Galatasaray buraya gelmişken bu kupayı almak ister haklı olarak. Tarihinde en çok alan kulüp şeyde.
Tabii.
İçeride Alanya ile oynuyorum diyor. Kendi evimde ben ligde yenilmiştim. Büyük bir konsantrasyonla oynadı o maçı. Oynayan oyuncular o gün internete girsinler. O güne kadar oynayan oyuncular ondan önceki haftalarda hep oynamışlar.
Evet.
%90.
Son 30 dakikada 3-2'ye getirenler.
O gün hatta maç sonu röportajında da bir sinyal verdi aslında. Aslında o 25-20 maçı bir anda attı hoca orada. Taylan, Donk ve Belhanda bir anda gitti. Bir anda gitti. Fernandez değerli oyuncu olabilir ama işler iyi gidiyor. Bir maça ihale edilmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bu tabii hocanın takdiridir. Florya'da nasıl çalışıyorlar, nasıl formdalar, aralarındaki ilişki ne bilemem. Ama ben iyi giden takımın arızaya uğradığını düşünüyordum. Ne zaman düşünüyordum? Alanya'da düşünüyordum.
Tabii.
Ne zaman düşünüyordum?
1-0'dan.
Erzurum maçını düşünüyordum. Niçin? Biz programı Muslera ile açıp Muslera ile kapatıyorduk çünkü.
Veya Mostafa Mohamed.
Muhammed Mustafa atıyordu, tutuyordu.
Atanıyla tutanıyla. Evet.
Atamadı, tutamadı.